Efendim?
Amirim, operasyonları gerçekleştirdik.
Bir sıkıntı var mı?
Yok amirim.
Tamam, kapat. Ben şimdi bir toplantıya giriyorum.
Tamamdır. Ne oluyor?
Yeni ödeve oturttum. Seni görürse şimdi hayatta bir daha oturmaz.
Tamam o zaman istersen ben dışarıda arabada bekleyeyim.
Saçmalama. Bir şey içer misin?
Ne ödevi? İçme.
Matematik.
Matematik. Ben matematikte bayağı iyiyim. İntegral, türev. Yani uçar. Parabol vardı hatırlıyorsun değil mi?
Madem konuşmaya çalışıyorsun, ben kafamdaki bir şeyi söyleyeyim sana.
Ben konuşmaya çalışmıyordum Yağmur.
Ne yaparsın böyle gittiğin yerde parabollerden mi bahsedersin? Çocuk içeride beşle üçü toplamaya çalışıyor. Bak madem Kaan istiyor diye birlikte vakit geçirmek zorundayız, o zaman toplu geçirelim.
Toplu. Toplu ne ya?
İşte başkaları da olsun.
Başkaları kim oluyor?
Barca.
Ne olmuş Barca'ya?
Ya işte bu karısının meselesini öğrendikten sonra içim acımaya başladı benim. Bence Kaan'la vakit geçirmek iyi gelecek ona.
Tüm günümü o herifle geçiriyorum. Yani evime geldiğimde bunu yaşamak istemiyorum ben.
Evime derken?
Gerçekten ne diyeceğim bilmiyorum artık.
Tamam bak söylüyorum sonra demedi deme. Ben bu işi ayarlayacağım. Borçlu hissediyorum adama karşı. Siz kaçakken ne kadar yardım dokundu sana.
Ha.
Hem yaşadığı şeyler ağır yani zor. Böyle aile ortamında birlikte iyi geleceğiz ona.
Aile ortamı. Gerçekten maşallah nasıl bir aileyiz gerçekten.
Düşündüm de sen gelmesen mi acaba? Evet gelmesen.
Ya ben her türlü geleceğim de.
Baba!
Canım gel. Gel bakalım. Oh.
Baba, yedi ile dördü çarptım.
Hı.
Kaç çıktı biliyor musun?
Kaç çıktı?
kırk beş.
Allah'tan annene çekmişsin bu konuda.
Kesin gelmiyorsun ya, kesin gelmiyorsun.
kırk beş, kırk beş. yedi ile neyi çarptın sen? yedi ile dördü. Ve kırk beş mi çıktı? Evet. Ben seni yerim, yerim. Özledim lan.
Ne oluyor lan burada?
Bizim balıklar nerede kaldı?
Hemen geliyor. Hemen gönderiyorum.
Neler gidiyor?
Sağ ol.
Bizim Haydari nerede kaldı? Oo, Barca geldi, Barca! Ah be Kamil abi, ah be güzel abim. Az iç abi, az iç. Ne o göbek abi? Yenge ne yediriyorsun ona karbonhidratları, yedirme.
Teşekkür ederiz.
Kralsın Barca.
Helal olsun sana bu oğlum. Motir. Şşş, alo. Sessiz. Buranın kuralı ne? Bugün yalnız gel, yarın sevdiklerinle gel. Öyle mi? Öyle. Burası boş kalmayacak, öyle mi? Öyle. Öyle mi? Abi Kamil abi, öyle mi? Be.
Buyurun.
Barca kaçar. Güle güle Barca. Eyvallah Barca. Güle güle. Lan homurlar. Ulan sizin için açtırdım lan bu dükkanı. Bekleyin bekleyin. Çok kılçık var size bu akşam.
Baba. Uyudun mu?
Yok be. Gözlerimi dinlendiriyordum.
Evde yiyecek bir şeyler var mı baba ya? Ha?
Kusur kalma bey, bugün yapamadım.
<laughs> Baba o yüzden söylemedim ya.
Yok.
Yok mu?
Ya.
Sen ne yedin?
Ben akşamları yoğurt yiyorum biliyorsun.
İyi, ben de yerim.
Ulan koskoca adam yoğurtla doyar mı be? Git Nilüfer'in dükkanına, doyursun seni orada.
Zaten yoğurt da kalmamış ki. Bitirmiş. Onun işi başından aşkın. Şimdi oradan geliyorum ben.
Vallahi aferin Ateş kıza. Vallahi tutturdu bu işi ha.
Durdu. Açsana baba ya. Senin dizi falan yok mu baba, o seyredelim he?
Ha, televizyon seyredeceğiz ha. Yaptığımız başka bir şey yok.
Ben seviyorum vallahi seninle dizi seyretmeyi.
Bana bak. <clears throat> Yarın akşam yemeğe davetliyiz Yağmurlara.
Yine nereden çıktı şimdi o?
Lan kız teşekkür etmek istedi işte ufaklık için.
İyi sen gidersin baba.
Emredersiniz. Lan bana bak, nazik ol lan biraz. Davete icabet etmek lazım. Yarın akşam ikimiz birden oraya gideceğiz.
Başka kim gelecek?
Ateş kız gelecek. Hoşuna gitti değil mi keçi?
Ya vallahi böyle şeyler söyleme baba, ne olur ya. Allah! Ne lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.